Yağ yangınları şöyledir. Annelerimizin, eşlerimizin veya evde yemek yapan kişinin, kardeşimizin vesaire veya siz kendinizin başına her an gelebilecek bir durumdur. Her an bütün mutfak ve bütün ev, belki bütün bina tamamen yanabilir. O yüzden bunu özellikle getirdim. Şimdi yağ herhangi bir şekilde tutuşabilir. Yani yağ tutuşması normaldir. Çünkü orada gerçekten altında alev var, yüksek sıcaklık var. Belli bir yerden sonra bir anda tutuşması mümkün olabilir. İşte o anda insanlar böyle müthiş bir telaşa kapılırlar. Alevi, ateşi gördü mü korkarlar. İşte hepimiz de bildiğimiz gibi ateş neyle söndürülür? Suyla söndürülür. Siz bu ateşe, yağ yangını ateşine, ocaktaki fritözün yangınının veya tavanın ateşine su döktüğünüz zaman işte o zaman işler çok karışır. Neden? Çünkü suyun bileşeni nedir? H2 ve O. Hidrojen ve oksijen. Hidrojen son derece yanıcı bir gazdır. Oksijen ise yakıcı bir gazdır. Gazlar yandıkları zaman 10 kata kadar genişlerler. Dolayısıyla şu kadarcık bir su siz yağın üstüne döktüğünüz zaman ve bu gaz halini aldığı zaman bu kadarlık bir gaz 10 kata kadar genişler. Şöyle kocaman bir odayı neredeyse saracak hale gelir. Bu genişlikteki bir gaz kütlesi aşağı, zaten ocağın altı açık. Yağda zaten ateş var. Alev alır ve çok ciddi bir hacim birden 10'a çıkar. Hacimin 10 kata çıkması şudur. Siz sınırlı bir alanda bir anda hacimi 10 kata çıkartıyorsunuz. Bunu yapabilmek için mutlaka bir şeyleri patlatacaktır, bir şeyleri dağıtacaktır. Mutlaka zarar verecektir, genişletecektir. Ve bu etraftaki insanlara çok ciddi zararlar verecektir. Bunu burada bir deneyle gösteriliyor. Bakın açık havada bir miktar yağın üstüne bir bardak kadar su dökülüyor. H2, hidrojen ve oksijen burada ayrılacak. Daha sonra alev alacak. Bakın ne hale geldiğini birlikte görelim. Evet, şu anda gaza dönüşüyor. Gaz hızlı bir şekilde dediğim gibi 10 kata kadar genişliyor. Bakın sol taraftan da yavaş yavaş alev almaya da başladı. Ama bir taraftan yüksek sıcaklıkta hidrojen ve oksijen ayrılıyor. Gaz her yeri sardı, bakın beyaz. Alev sol taraftan başladı.
Bütün alanı, bakın ekranın bütün görünür alanını kaplamış durumda.
Evet. Sardı.
Müthiş bir patlama var gördüğünüz gibi. Müthiş bir alev var. Bütün ekranı sarıyor. Ve su bardağını da metalle götürdüler, uzattılar yani. Çünkü elleri kolları yanacağını da biliyorlar. O kadar da hemen geri çekildiler. Bakın ekranda her yer tamamen alevle kaplı şu anda ve tavanın içerisinden hala beyaz gaz çıktığını da dikkat edin. Çünkü o su orada hala bitmedi. Hala hidrojen üretimi, oksijen üretimi gerçekleşiyor.
Devam ediyor.
Bu mutfağınızın tavanını tamamen kaplar. Bütün mutfağa yayılır böyle bir anda. Ocaklar, mocaklar, her şey, dolaplar falan her şey tutuşur. O yüzden ben bunun üstünde özellikle öğrencilerime anlattığım sırada da diyorum ki akşam annenizi arayın. Anne ben böyle böyle bir şey öğrendim. Aman ha, su dökmemek lazımmış. Deyin, anlatın bunu onlara diyorum. Umarım anlatıyorlardır. Birçoğundan geri dönüş alıyorum, anlatıyorlar. Ne yapmak lazım? Çok basit. Tava yanıyorsa, tencere yanıyorsa kapağı vardır bunun. Kapağı kapattığınız anda oksijen ortamdan uzaklaşır ve yangın hemen, alev hemen söner. Çok basittir. Kapak, oradan herhangi bir kapak bulup üstüne örtmeniz alevin sönmesi için yeterlidir. Bulamıyorsanız işte ekmek kesme tahtasını bile örtseniz o oksijeni orada bitirir. Bez ıslatıp örterseniz oksijen girmesini engelleyeceği için ve bez hemen ıslaklıktan dolayı tutuşmayacağı için yine oksijen girmesini engeller. Tabi içeriye basarsanız o yine hidrojen ve oksijen ayrılır. Onu yapmayacaksınız. Yağa değmeyecek yani. Üzerine bir şekilde örttüğünüz zaman oksijen ortamdan yalıtılır ve yangın gerçekleşmez. Bu böyle yüksek sıcaklıkla çalışılan her ortamda maalesef mümkün. Dolayısıyla ona çok dikkat etmek gerekir.